sevilince anlarsın değerini. Sevdikçe sevesin gelir. Bir daha fırsatın olsa eğer, tekrar tekrar dönüp sevesin gelir. Evet, böyledir bu döngü. Neden mi? Çünkü ona tam aynı olamadığımızdandır. Yani hacı onun sevgisini karşılık veremediğimizden olsa gerek. Peki bu nasıl olacak dersen çaresi iman eti sahibi hakikisine vermek değil mi? Ağzı bıllahi min şeytanı Bismillahi r rahim İnna azalnahu fi وما أدراك ما ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر